Ben teşekkür ederim kardeşim.
Allah razı olsun.
Görüşmek ümidiyle.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol. Evet kıymetli dostlar, yayınımıza başladık. Ee, yayına başlarken Yusuf'la başladık. Güzel bir ses, hakikaten duygulu bir ses kardeşimizin. Ee, güzel bir sesle başladık. Ben de güya türkü söyledim, Kırmızı Gül Demet Demet. Ee, öyle palan pandıras girdik yayınımıza. Şöyle yavaş yavaş hemşerilerimize sohbet etmeye başlayalım. Günümüzün bugün yirmi dördüncü günü efendim, Ramazan'ın yirmi dördüncü günü. yirmi dördüncü günde sizlerle birlikteyiz ve hemen programımıza başlıyoruz. Ama buradan bir tane emim gidiyor. Emi nereye gitsen kurban olayım. Hele dur, nereye kaçsan? Peşen koşarım. Öyle bir şey yok.
Evde misafirim var vallahi.
Misafirim var. Hadi git, Allah işini rast getirsin. <laughs> Evet kıymetli dostlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam canım abi.
Kardeş ne içsen canım?
Allah razı olsun abi, sen nasılsın?
Nereye gitsen, nereden gelsen?
İşten geldim eve gideceğim.
İşte öyle perişan, yorgun.
Yorgunum bugün, yoruldum ya.
Ay Allah kolaylık vere.
Allah razı olsun.
Nerede çalışsan abi?
A B S'de.
A B S'de. Günün nasıl geçir abi?
Valla günümüz çok güzel.
Ramazan nasıl geçir öyle?
Ramazan çok güzel. Bir sıkıntımız yok.
Ramazan'dan sıkıntın yok.
Çok şükür.
Ey Allah'a şükürler olsun.
Hamdolsun.
Peki sofralarımızın olmazsa olmazı nelerdir? Yöremize ait.
Ayran çorbası.
Ayran aşı, evet.
Pidemiz.
Pide, evet.
Ramazan pidesi. Başka.
Başka yemeklerimiz var da abi, bir sürü yemeğimiz var ya.
Aklıma gel. Var var da aklımıza gel.
<laughs> Peki hemşehrilerimize ne söylemek istersin?
Allah hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Kendine iyi bak.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Allah'a emanetsin.
Hayırlı akşamlar.
Görüşmek ümidiyle. Cep aksesuar Kerim kardeşimizin dükkanı. Kerim kardeşimiz.
Ay şimdi daha ben gelemem iftardan sonra.
He. Oo Ali Ağa Bey, selamünaleyküm. Ağa Bey ne içsen kurban olayım verene.
Aleykümselam. Teşekkür ederim.
Sağlığın sıhhatin nasıl?
Çok şükür, sen nasılsın?
Ağabey e, arkadaşlar Ali abi e, Aşkale Bey Halk Otobüslerinin işletmecilerinden sevgili ağabey. Ağabey sürekli bize soruyorlar.
Teşekkür ederim.
E, Aşkale'den son araba, Erzurum'dan son araba Ramazan tarifesi.
E yani değişiyor.
Saatleri kaç?
Şu anda yedi buçuk Aşkale, sekiz kırk Erzurum.
Evet.
Ya bugün aynen öyle.
Yedi buçuk Aşkale'den son araba, sekiz kırk Erzurum'dan son araba.
Erzurum'dan bugün götürebilirim sizi yani. Bugün ben ben aynen.
Beni mi? Yok, ben almayayım.
<laughs> Al, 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 al ben bugün Ferrari'den olacağız ama ne yapalım?
<laughs> ben,
Aynen.
ben almayayım, ben böyle iyiyim.
Değil mi? Ya?
Peki ağabey, sofralarımızın olmazsa olmazları nelerdir?
Abi olmazsa olmazsa ayran, ayran aşı bir, kadayıf dolması iki, bizim buranın meşhur olan şeyleri.
Ramazan sofralarını. Evet. Evet. Evet.
Diğerleri de artık ne vermişse yani.
Artık Allah ne vermişse. Kartol pancarı.
Abi kartof pancarını kimse daha beceremiyor ki. Ne abi?
<laughs>
Yiyemiyor ki kimse. <laughs> Sorsan çocuklar bilmiyor yani.
He mi ya?
Yani.
Ama biz çok seviyoruz abi.
Ha ben de seviyorum da artık abi bazen.
Özellikle turşu pancarı of.
Onu yaptırıyorum. Yok o meşhur.
Esame.
Ama dün zöhrde aşçı pirinç yedim.
Abi ile ele bir tencere yaptır ben ele bir ufak tabak getir ya.
Aşmalı. <laughs> İnşallah.
Anam öldü daha kimse de yapmıyor kardeş.
Ama şimdi yenge Laz olduğu için Trabzon'u ondan becer.
<laughs> Yok onlar yapıyorlar da turşu pancarını beceremirler.
Becerir mi? Eşili. İşte eşili diyorum.
He.
Aynı.
Onu beceremirler ama inşallah sen yaparsan beklerim.
He baba ha. Olur inşallah.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin hala?
İnşallah beraber olur. Vallahi ne diyeyim, Allah hayırlı Ramazanlar etsin. Bayram yaklaşır. Nice bayramlara.
Amin inşallah.
Herkesin Ramazan'ını, bayramını kutlarız. Hayırlı günler dilerim. Sağlıklı, huzurlu bir seneye inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Uğraşmayı dilerim.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam. Niye ele kaçsan kaç aradım. Hem belə geleydin iki lafın belini kıraydık. De haydi güle güle. Allah'a emanet. Efendim cep aksesuar Kerim kardeşimizin yanına geldik yine. Selamun aleyküm.
Vay aleyküm selam Celal abi.
Kardeş ne içsen canı yiyeyim.
Allah razı olsun abi.
Gene ben.
Evet abi.
<laughs> Ne yapıyorsun Kerim? Son beş gün neler söylemek istersin?
Vallahi vallahi bakalım hayırlısıyla bitmek üzere inşallah biter.
İnşallah.
Bu da biter.
Peki günümüzün sorusunu soralım Kerimcim.
İnşallah tabii.
Abdestin farzları diyeceğim ama <laughs> yok yok gel gel.
Aha.
La gel.
Ya abi lan bak şeyi kapatıyor.
<laughs>
Müziği kapatıyor bak. Bana kaçmıyor.
Yok yok sorumuz o değil. Kolay soru kolay.
Yok. Dedim müzikçi açık ses duymayacak herhalde.
Ha yani bilirsen abdestin farzları sorayım mı?
Tabii abi. Yedi ay mes cami şeyim var benim hayatım.
Senin can. He, maşallah maşallah. Peki Kerimcim, günümüzün sorusu Ramazan'da sofralarımızın olmazsa olmazları nelerdir?
Canım. Çorba, kıyma,
Da çorbanın adı var da mesela yöresel.
ayran aşı çok buranın.
Ha.
Yani ayran aşı, kıyma, pastırmalı falan tabii olursa.
Hı hı. Kıyo. Pastırma bize ait değil bir kere. İşen bak.
Da öyle katıyorlar ya.
Pastırma kayse katiller mi?
Tabii canım.
Allah Allah.
Onu benim anam hep
Bu bozmuyor mu kıymanın tadını?
bilmiyorum. Ben yemiyorum fazla tabii.
<laughs> Yemediği şeyi dize.
Kadayıf dolması.
Evet.
Aha. Ki bizim evde öyle yöresel yemekler daha yok. Kimsenin evinde çok zor abi.
Hem ya.
Daha kimde kaldı yani?
Şimdi hep Instagram'dan kim ne görürse.
Ya sigara böreği, içli köfte, hiç herkesin farklı bir şeyi oldu artık.
<laughs> Hem ya. He. He, Allah herkese afiyetler versin inşallah.
Amin, amin.
Hemşerilerimize ne söylemek istersin Kerimciğim?
Ne söyleyeyim?
Selam.
Bayram yani
Selam söyle, bayram mesaj. Belki geç bayram mesajlarını alıyoruz.
abi Ramazan bitmek üzere. Ramazan bayramını şimdiden enişten dileklerimle kutluyorum.
Hı hı.
İnşallah Hayırlısıyla bayrama da ulaşmamızı niyaz ediyoruz.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Telefonu sana veriyorum kısa bir süreliğine.
Tamam.
Bana çevirirsen. Kıymetli dostlar, değerli Aşkale'nin takipçileri, sizlerden ricam, dün de söyledik canlı yayında.
Tamam abi.
Telefonlarınızı yatay pozisyonda tutup, özellikle gurbetteki hemşerilerimizden isteğimiz, telefonlarınızı yatay pozisyonda tutuyorsunuz. Kısa bir kısa bir e, bayram mesajı istiyorum sizlerden ama mutlaka telefonunuz yatay pozisyonda olsun. İşte bayramda Aşkale'de olan hemşerilerinize selam söyleyebilirsiniz. Bayramlarını kutlayabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa ama kısa kısa WhatsApp üzerinden bana ulaştırmaya çalışınız ki e, Perşembe günü akşama kadar yaparsanız biz de e, düzenlemeler yapıp paylaşacağız bayram günü. Tekrar söylüyorum, telefon mutlaka yatay pozisyonda olsun. E, sıfır beş yüz otuz altı üç yüz dokuz seksen üç otuz benim telefon numaram. WhatsApp'tan bana göndermenizi sizlerden rica ediyorum. Ne diyoruz? Haydi bakalım diyoruz. Programımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Kerimciğim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah'a emanetsin. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kal.
Siz de Allah'a emanet. Herkese çok selam.
Aleykümselam. Allah'a emanet.
Görüşürüz abi. Saygılar.
Eyvallah. Evet kıymetli dostlar, değerli Aşkale'nin takipçileri, tabii bunun yanı sıra da sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Ağabey selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne etsen canın yiyeyim.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Elə biraz yorgun, biraz böyle
Yok ya, güneş böyle karşıdan vuruyor ya, mayıştırdı.
<laughs> yani açlıktan susuzluktan değil.
Yok şükür.
Ey Allah'a şükürler olsun.
Açlık, susuzluk yok, sıkıntı yok.
Ey o zaman peki ağabey, günün sorusu, sofralarımızın Ramazan'da olmazsa olmazları nelerdir?
Kadayıf dolması yani, bilmeyen ne var?
He.
Kadayıf dolması, et dolması, güveç.
Kadayıf. Az sesli konuş, ben duymuyorum.
Kadayıf dolması, et dolması, güveç.
Evet.
Bunlar yani meşhur şeyler ne?
Değil mi?
Yani.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim, herkesin gelecek bayramı mübarek olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı iftarlar diliyorum. Görüşmek ümidiyle.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Evet kıymetli dostlar, şöyle karşı tarafa gidelim. Karşıda da bir tane e, yeni açılan bir yer var. Hem hayırlı olsun diyelim, hem de kardeşimize bir sohbet edelim. Şöyle etrafımızda gösterelim. Sizlerden ricamız, canlı yayınımızı mutlaka paylaşınız. Ayrıyeten, ayrıyeten e, nedir, YouTube üzerinden de bizleri takip ederseniz memnun oluruz. YouTube'da Celal Dilsiz Aşkale'm yazdığınız zaman otomatikmen çıkıyor zaten. Oradan da bizleri takip edip e, yorum ve beğenilerinizi de bekliyoruz. Şöyle bir Turkcell bayi açıldı memleketimizde. E, yeni açıldı. Kardeşimize hayırlı olsun diyelim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Celal abi.
Kardeş Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ancak bugüne gelebildik dükkanına.
Allah razı olsun abi.
Allah güvendirsin.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Rabbim bereketli satışlar nasip etsin.
Amin abi, Allah razı olsun.
Ömer'im nasılsın? Ne var ne yok?
Abi teşekkür ederim, Allah razı olsun. Sizden de şükürler olsun abi.
İşlerin nasıl?
Bir açılış falan yapamadık, yoksa davet edeceğim de sizi. Hava şartları falan pek müsait olamadık.
Evet.
O yüzden dolayı İnşallah tabii abi.
E, havalar ısınınca yaparsın inşallah. He, kıymalı börekli olsun ama.
İnşallah yapacağız abi.
<laughs> Tabii yeni yeni şey geldi abi.
Tabii ki de. Evet.
Yönetmelik açılışlar kıymalı börekli olması lazımmış.
Daha da alasını yaparız abi. Kıymalı börekle kalmayız.
Tabii ki Lord Lord olması, aman Allah'ım.
İnşallah.
Peki Ömer'cim, e, günün sorusunu soralım.
İnşallah abi.
Aşkale'de, ilçemizde, yöresel yemeklerimizde ve sofralarımızın olmazsa olmazları nelerdir bildiklerin?
Abi lord olması.
Üf.
Allah şu an olsun.
<laughs>
Ee, Tatar böreği dediğim gibi.
Tatar böreği değil mi?
He abi vallahi ve çok güzel böyle bol tereyağlı olacak.
Bol kıymalı, üf, tereyağlı.
Ha bunların ikisi çok güzel abi. Bunlara yok diyemem tabii ki de.
Evet.
Bunları derim ben.
Zühürde mesela.
Sahurda abi ben pek sahur yapan biri değilim. Yani he, su içerim böyle namaza beş dakika ezana beş dakika kaldığı zaman kalkar namazı kılar öyle sonra bir daha uyurum.
He. He.
Aynen.
Ama zühürde mesela bizim buranın meşhur neleri var?
Ne?
Ketemiz var değil mi?
Kete tabii kete zaten abi olmazsa olmaz. Yani ilk başlarda Ramazan ilk başlarında kalktığım zaman ilk bir hafta on gün falan kete yerdim sadece başka bir şey yemezdim.
Değil mi? Yani he, teze yapırlar herkes maşallah.
He, ta, buzluktan çıkartırız güzel taze taze kızarmış.
Eh, acıktın mı Ömer yoksa?
Abi acıkırız yani.
Biraz desen acıktı.
<laughs> Dün de sahur da yapmadık abi şükürler olsun biraz acıktığımız var evet.
<laughs> Peki. He. E Allah kolaylık versin.
Amin abi Allah razı olsun.
Kardeş hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Abi e, hepsinin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. Bayrama Rabbi Teala Hazretleri bizi ulaştırsın. Bizlere de dua etsinler. Allah hepsinden razı olsun inşallah.
Amin inşallah.
Amin.
Kolaylıklar diliyorum.
Allah razı olsun.
Tekrar hayırlı olsun dükkanın, mağazan.
Abi inşallah.
Allah güvendirsin, bereketli olsun inşallah.
Amin. Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Görüşmek ümidiyle hoşça kal. Eyvallah.
Allah'a emanet olun abi.
Sağ olasın.